Merhabalar, ben Dicle Şeren, nefes ve yoga eğitmeniyim. Bugün yapacağımız çalışmada bacakların arkasını esneteceğiz. Bu da bize sağlam bir yere basış ve dik bir duruş getirecek. Bazı proplarımız var. Bunlar kemer, bloklar ve battaniye. Bunlar yoganın olmazsa olmazları zaten. Bunların yerine eğer evde yoksa kitaplar koyabilirsiniz. Kemerin yerine de zaten herhangi bir giysinizin kemeri de olabilir. Bunlardan destek alacağız. Şimdi ilk çalışmamızda yatarak başlayacağız. Bacakların arkasını çalışmaya başlıyoruz. Evet, yavaşça yere nazik bir şekilde yerleşelim. Dizleri bükelim. Kemer yakınımızda bir yerde. Zaten aldık kemeri. Bacaklarımızın arkasını açmak istiyoruz. Yer çekimi olduğu için yavaş yavaş kısalıyorlar ve biz üzerinde çalışmadıkça da o kısalık bu sefer omurgaya doğru yuvarlanma şeklinde devam ediyor. Onun için omurgadaki yuvarlaklığı açmak için ilk önce yapmamız gereken şey bacakların arkasını açmak. Hadi bakalım, şimdi dizi büktük. Duruşa böyle gireceğiz ve kemeri ayak parmaklarına yakın bir yere yerleştirdik. Şimdi yavaş yavaş dizimi açıyorum. Ne kadar açılabiliyorsa, bazılarımızın bu kadar açılabilir. Nereye kadar izin veriyorsa zorlamak yok, kesinlikle yok. Eğer açılabiliyorsa geleceğimiz en son yer bu açıklık. Dümdüz bir hale getiriyor olabilmen ama belki de bu bir kere de olabilecek bir şey değil. İlk seferinde eğer buraya kadar gelebildinse lütfen buna saygı duy ve orada kal. Evet. Şimdi kürek kemiklerini fark etmeni istiyorum. Kürek kemiklerini yere doğru bas. Şöyle bir kürek kemiklerini yer, yerden yukarı kaldırdığın bir e, uzamayla değil. Kürek kemiklerin yerde, kemeri tutuyorsun. Evet. Şimdi diz kapağının izin verdiği kadar çek onu yukarıya. Eğer kısaysa belki burada kalacak. İzin ver burada kalsın. Birkaç çalışma sonra buraya gelecek, belki buraya gelecek, buraya gelecek. Yeri nereyse burada tamamen size bırakıyorum bunu. Nerede rahat hissediyorsan orada kal. Derhal nefeslerine dön, nefes al ve nefes ver. Açılan, uzalayan, uzatılan her yere nefesini gönder.
Duruşun içindesin şu anda ve nefesle kal lütfen. Evet, gelebileceğin en son yer burası. Şimdi burada eğer rahat hissediyorsan, belki burada rahat hissediyorsan, bak bakalım yerdeki ayağının dizini açıp onu da uzun hale getirebiliyor musun? Eğer bu sana çok geldiyse lütfen geri dön ve orada tut bir süre. Yok gelmedi, ben böyle kalacağım ama dizimi de açmayacağım diyebilirsin. Bunlar tamamen senin e, fizik bedenindeki sahip olduğun özelliklerle ilgili. Lütfen bun, burada e, sen karar ver. Evet, omuzlarına dikkat et, boynu sıkıştırma, omuzlar gevşek. Baş kesinlikle arkada değil, boyun uzun ve burada bacağın arkasını esnetiyorsun. Evet, harika. Kal, nefesle kal. Ve şimdi duruştan çıkarken de dizini bük. Diğer ayağını da büktün. Kemeri çözdün. Şimdi diğer ayağı çalışmak üzere sol ayağı taktık. Diz bükülü girdik çalışmaya. Benim bacak arkalarım açık olduğu için hemen girebiliyorum. Siz dikkatli olun lütfen. Omuzlarına dikkat et. Biraz burada kaldıktan sonra bu sefer daha derinleştirmek istiyorum duruşu. Ve bükülü olan sağ dizimi de açıyorum ve uzatıyorum. Onu da yere doğru bıraktım. Ve bakıyorum sınırlarım neresi? Biraz daha gelebilir miyim acaba? Evet, biraz daha iyi araştırıyorum ve en son gelebildiğim yerde artık nefesime döndüm. Nefes alıp nefes veriyorum. Burada bacak titreyebilir. Çünkü kısa olan arkadaki bağlar uzuyor. Sadece nefesine dön. Aşırı bir zorlama olmasın lütfen. Nefes al, nefes ver. Uzamasına izin ver. Harika. Ve şimdi önce yerdeki ayağını getir, yerleştir ve sonra yukarıdaki ayağın dizini büktün, yerleştirdin. Şöyle kollarını bir yukarı doğru al. Ayak parmaklarını ileriye doğru uzat. Çek kendine. Uzat. Çek kendine, bir rahatlasınlar. İleriye uzat. Çek kendine ve şimdi dizlerini sarıl dizlerine. Başını da getir dizlerine doğru. Omurgayı bir yuvarla. Ve matın ortasına gelmek üzere sağ tarafa bedenini devirdin. Sol koldan destek aldın. Ve burada masa pozuna giriyoruz. Masa pozundayız.
Neye dikkat ediyorduk masada? El bileklerim, omuzum aynı hizada olsun. Kalçam, dizlerim aynı hizada olsun. Omurgam şu anda ne aşağıda ne yukarıda, nötr. Bakışlarım matımın önünde. Şimdi sol ayağımı taktım mata. Topuğu geriye doğru itiyorum. Yine çalıştığım yer bacaklarımın arkası. Evet, biraz burada kaldıktan sonra bu sefer ağırlığımı tamamen sol topuğa verdim. Sol bacağa verdim. Sağ dizi yerden kaldırdım. Sol topuğu geriye doğru alıyorum ki arka bağlarımı biraz çalıştım, ısıttım ve açıldı. Biraz daha destek veriyorum ona. Şimdi yere doğru yerleştirdim sağ dizi, solu da yere koydum. Her ikisi aynı hizadalar. Bakışlarım yine matımın başında. Bu sefer sağ ayak parmaklarımı taktım. Sağ topuğu geriye doğru itiyorum. Önce bacaklarımın arkasını hissettim. Bacağımın önünü sıkıyorum ki arkası açılsın. Önü sıkmak gerekiyor asıl arkanın açılması için. Topuğu geriye alırken bunu yaptım. Şimdi ağırlığımı ellerime ve sağ ayağıma bıraktım. Sol dizi yerden kaldırıyorum. Topuğu geriye alıyorum. Biraz daha açılsın. Birkaç nefes ve yavaşça yerleştirdim. Her ikisi burada. Şimdi ayak parmaklarımı taktım. Bu sefer her ikisini birden aşağı bakan köpekte uzat, uzatmaya e, çalışacağım. Önce gövdemi uzattım, dizlerim e, bükülü ve şimdi sol e, dizi açtım ve ağırlığımı sol topuğa verdim. Sağ ayağı yerden kaldırdım. Her e, iki elime ağırlığımı eşit dağıtmaya çalışıyorum. Sağ elime, sol elime ve sol bacağıma bütün ağırlığımı bu üçüne bir tarafa yığılmadan dağıtmaya çalışıyorum. Hissetmem gereken yer bacağımın, sol bacağımın arkası. Birkaç nefes de burada kaldım ve yavaşça sağ ayağı yerleştirdim. Sol dizi büktüm. Sağ topuğu yere doğru alıyorum bu sefer. Aşağı bakan köpekte ağırlığımı yine sanki üç bacaklı bir masa gibi dengeli bir şekilde dağıtıyorum. Bir tarafa yığılmadan, bir taraftan da sağ bacağımın arkası ciddi bir şekilde açılıyor.
Harika. Şimdi sol bacağı da yerleştirdim. Güzel bir aşağı bakan köpekten sonra dizlerimi yere koydum ve geriye doğru çekiliyorum. Onları da rahatlatıyorum. Bacaklarımın arkası rahat, kollarım rahat. İstersen bırak. Gevşesin burada. Sadece bacakların arkasını hisset. Bacakların arkası esnedikten sonra rahatlama pozunda sana ne anlatıyor? Ne hissediyorsun? Bir bak. Derin birkaç nefesten sonra, derin birkaç burun nefesinden sonra matının başına bak ve yavaş yavaş uzun bir omurgaya gel. Şimdi bloklardan destek alacağız. Belki battaniyeden de alacağız. Bloklara ihtiyacımız var. Bloklarımı bu aşamada, yani buna bir dersek, bu ikinci aşama, bu da üçüncü aşama. İkinci aşamada öncelikle kullanıyorum. Yine bacaklarımın arkasına yoğunlaşacağım. Ee, sağ ayağımı öne doğru aldım. Burada sol dizim belki e, bir sorunu olabilir. Onu bir koruma altına alayım. Battaniyemi yerleştirdim. İkinci aşamada bloklarım. Göğüs kafesimi açtım. Burada nefesime önce odaklanıyorum. Uzun bir omurgadayım. Nefes aldım ve nefes verdim. Şimdi bloklarımı beni daha dikleştirsin diye birinci aşamaya çıkarıyorum. Arkadaki ayağımı mata takıyorum. Şimdi arkadaki ayağımın topuğunu geriye doğru itiyorum. Ve arka bacağımı hissediyorum. Arka bacağımın açılmasına izin veriyorum. Göğüs kafesimden de ileriye doğru uzuyorum. Bloklarım beni destekliyor. Her şey yolunda, güvenli bir ortam. Harika. Birkaç nefes burada odaklı bir şekilde kaldıktan sonra nazikçe dizimi getirdim. Yerleştirdim battaniyenin üstüne. Şimdi bloklarımı ikinci aşamaya getirdim. Bu sefer öndeki ayağımın öndeki ayağımın dizini aktifleştiriyorum. Biraz da burada kalıyorum. Bazılarımız bloğunu birinci aşamada daha yukarıda kullanabilecek. Bazılarımız daha aşağıda. Hatta aşama aşama biraz burada kalalım. Biraz burada kalalım. Burada fark edin, ayak dönmeye çabalayacak. Ama biz doğru yer çalışsın diye yine hatırlayın, ayak baş parmak kökünü ileri doğru itelim. Evet. Hadi belki biraz daha derinleşmek iyi gelebilir.
Harika. Tekrar bloklarımızı aldık. Öndeki ayağımızın dizini büktük. Blokları yerine koyduk. Elleri yerleştirdik. Ve aşağı bakan köpeğe girelim. Harika. Tekrar buradan matımın ortasındayım. Yine bloklarımı aldım. Bu sefer sol ayağı öne attım. Sağ ayağımın dizini destekliyorum. Dizlerimizi her zaman hem beslenme şeklimizle hem destek e, şeylerle korumak zorundayız. Çünkü onlara çok ihtiyacımız var. En ihtiyacımız olan eklemlerimiz, en çok yıpranan eklemlerimiz. Kolajen bu anlamda çok büyük destek sağlıyor diz sağlığı için ve diğer eklemler için ve omurga sağlığı için. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Lütfen kolajen kullanımımıza dikkat edin. Çünkü kolajen bedendeki en büyük protein yapı taşı. Ve en çok ihtiyacımız olan bir yaştan sonra da üretemediğimiz bir şey. Dışarıdan takviye almak bizim için çok iyi bir seçim. Evet, şimdi ayağım, dizim ve ayak bileğim aynı hizada olmak kaydıyla yerde sağlamca basıyor. Göğüs kafesim açık. Bloklarım birinci aşamada. Arkadaki ayağımı aktifleştirdim. Topuğumu geriye aldım. Omurgam uzun. Karşıya bakıyorum ve hissettiğim yer bacağımın arkası. Derin nefesler alıyorum burada. Sağ bacağımın arkası açılsın diye nefesle çalışıyorum. Burada şöyle bir duruş yok. Duruşun içine yığılmayın. Göğüs kafesi açık, çok önemli. Bir yeri çalışırken diğer tarafı bozmamamız çok önemli. Evet, şimdi dizimi yere koydum. Bu sefer öndeki ayağımın arkasını tekrar çalışmak istiyorum. Yine buradaki açıma dikkat ediyorum. Biraz öne gelmek daha iyi. Çünkü bu bacağı açacağım ve burada bu dizin üstüne yük vermek istemediğimden biraz geriye aldım. Ön, e, gerideki dizimi. Evet, bloklarımı da yerleştirdim benim için uygun olan bir yere. Birinci aşamada bloklarım, omurgan uzun, sol bacağımın arkasını açıyorum. Parmaklarımı da kendime doğru çektim ki bunu daha derinden hissedebileyim.
Duruşa girdikten sonra ne yapıyorduk? Nefese odaklanıyorduk. Şimdi açılması gereken bacağının arkasına nefes gönder. Omurganı yuvarlamadan durduğunu düşünüyorum. Uzun bir omurga. Baş parmak kökünü ileriye doğru ittin. Ayak dönmesin. Hadi şimdi ikinci bloğun şekline dönelim. Biraz daha derinleşelim. Şimdi bir de bir. Eğer beden izin veriyorsa. Harika. Hisset o açılmayı. İzin ver. Çok güzel. Yavaş yavaş tekrar kalkıyoruz. Dizimizi yere alıyoruz. Battaniyemizden kurtuluyoruz. Blokları da yana aldık. Şimdi elleri yerleştirdik. Yine aşağı bakan köpekte omurgayı uzatıyoruz. Evet, yerleş. Ve bir sağ bir sol. Şimdi fark edeceksin, aşağı bakan köpekte çok daha rahat topuklarını belki de yere getirmen daha mümkün olabilir. Aşağı bakan köpekte omuzlarına dikkat et. Sıkıştırma boynu, kürek kemiklerinin arasını aç. Gövdeyi bacaklara doğru it, topukları yere doğru it. Birkaç nefes kal, karnı omurgaya doğru çekiyorsun, unutma. Bacaklar aktif, diz kapaklarını çek. Bir üçgenden piramit olduğunu düşün. Ve şimdi matının önüne bak. Ve bir adımda matının önüne gel. Şimdi bacakların arkası açık. Şuradan ellerini getir kalçana, hissederek şöyle bir tara o bacakların arkasını ve katlan. İyice katlan. Bakalım katlanabiliyor musun? Eğer katlanamıyorum diyorsan bloklarını al. Bloklarını kullan. Burada amacımız sadece bacakların arkasını açmak. Bloklarından destek alabilirsin. Evet. Şimdi yarım yol açıl. Göğüs kafesinden ileriye doğru uza. Ve sağ ayağı geriye al şimdi. Sağ ayak parmak ucundasın. Şimdi sol ayak önde, sol ayağın diz kapağını aç. Bloklarını üçüncü aşamada kullanıyorsun. Burada dengeni bulacağın bir e, yapı oluşturman gerek. Dolayısıyla sol ayağı biraz dışarı alman senin dengede olmanı sağlayacak. Arkadaki ayak da ne sağa bakacak ne sola bakacak, ne içeri ne dışarı. Tamamen karşıya. Her ikisi de karşıyı görmeli ki sen burada dengeni sağla. Evet, bunu sağladıktan sonra şimdi bloklarını kullanıyorsun. Koy onları üçüncü aşamada yere. Evet, karın içeride, omurga düz.
Evet, hisset şimdi öndeki bacağı hisset, hissettiriyor bu çalışma. Öndeki bacağındaki uzamayı hisset. Ve arkadaki bacağındaki uzamayı hisset. Şimdi hadi biraz daha derinleşeceğiz. İkinci aşamadayız. Biraz daha katlanalım. Ve hadi biraz daha, eğer beden izin veriyorsa, üçüncü aşamayı da deneyelim. Bacağının üstüne doğru katlanıyorsun. Ve şimdi yavaş yavaş. İkinci aşama önce. Ve şimdi bire getir kendini ve buradan öndeki bacağını bük ve matının başına gel. Bloklarını ileriye al ve katlan. Yine burada bacakların arkasını hisset. Ellerinle yakalayıp gövdeni daha yakınlaştırabilirsin. Eğer izin vermiyorsa, kapalı benim bacak arkalarım diyorsan dizlerin bükülü yap. İzin ver, zamanla açılacak. Ve şimdi ellerini tekrar blokların üstüne getir. Bu sefer sol ayağı geriye al. Evet. Burada yine en başta yapmamız gereken duruşa nasıl giriyoruz ona dikkat etmek ve duruşun içine nasıl yerleşiyoruz buna dikkat etmek. Evet, yine burada da arkadaki ayağım parmakları karşıyı gösteriyor, öndeki karşıyı gösteriyor. Öndeki ayağımın dizini açtım. Sağ kasığı geriye aldım. Sol kasıktan ileriye doğru uzuyorum. Birinci aşamadayım bloklarda. Derin nefes aldım ve veriyorum. Arkadaki bacağım da aktif, öndeki de aktif. Ve şimdi ikinci aşamadayım. Bu biraz daha öne doğru katlanmamı ve biraz daha derinleşmemi sağlayacak. Burada başı aşağı bırakabilirsin. Çok fazla geriye alma, boynu sıkıştırma. Hadi üçüncü aşama. Derin nefesler. Evet, şimdi tekrar aşama aşama geri geleceğiz. Evet. Şimdi öndeki ayağın dizini bük. Ve yavaşça matının başına gel. Ve katlan.
Ve yarım yol açıl. Ve buradan ellerini beline al, nefes al. Evet, yukarıya doğru uzadık. Ayak tabanlarımızdan yere, ellerimizle gökyüzüne. Ve nefesi verip bitiriyoruz çalışmayı. Ayaklarının altını yere sağlamca vurmanı istiyorum. Hani bildiğimiz böyle şap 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 vur. Ve en son vuruşunda da öyle bir sağlam yerleş ki oraya. Sıkıca yere bas. Ve hisset bacaklarındaki gücü. Ne kadar bacaklarınla, ayaklarınla köklü basarsan ve durursan o kadar da güçlü, dengede, kuvvetli, kararlı bir hayat seninle olur. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Namaste.